Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Elimde artan iplerim vardı. Onlarla size güzel basit bir örgü modeli göstereceğim arkadaşlar. Eğer lif ipiyle yaparsanız bu modeli lif olarak da kullanılabilir. Ee, şal ya da yelek ipiyle yaparsanız çok güzel yelek modelleri elde edebilirsiniz. Ben şimdi şu iplerle yapacağım. Size modeli göstermiş olacağım arkadaşlar. İlk önce zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ee, her ne yapacaksanız o uzunluğa gelinceye kadar uzunluğunu kendiniz belirleyebilirsiniz. İlk önce e, zemin kısmını zincirlerle oluşturacağız. Yapımı zaten kolay bir model. Şimdi bu zemini için çektiğim zincir, kenarı için de üç tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Hiç zincir çekmiyoruz. Diğer zincirin içerisine ikili trabzan yapıyoruz. İpi tığın üzerine aldım. Zincirin içerisine bakın şöyle ikili trabzan yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar trabzanlara devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Trabzanlarımızı bitirdim. Birinci sıra trabzanlardan oluşan bir sıraydı. Hemen çeviriyorum. Yukarıya çıkabilmek için, yani kenarı için üç zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Birinci boşluğa değil, ikinci boşluğun içerisine, buraya değil, buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir. Yanındaki boşluğun içerisine ikili trabzan, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. Baştaki zinciri de sayarsak beş tane oldu. iki tane zincir çekiyorum. Alttan iki tane atlıyoruz. bir, iki. Üçüncünün içerisine bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. dört defa batarak yapıyorum fıstıklarımızı. iki zincir çekiyorum araya. Hemen fıstığı yaptığım yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Şöyle iki zincir. Alttan iki tane atlıyorum. Üçüncü zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört.
dört tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Şurada yaptığımız gibi fıstıklardan yapacağız. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün içerisine bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. iki tane ortaya zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp fıstığı yaptığım yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. iki zincir. Alttan iki tane atlıyorum. Üçüncü zincirin içerisine trabzan yapıyorum. dört tane ikili trabzan, iki tane fıstık yaparak ikinci sırayı oluşturuyoruz. iki tane oldu. üç. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın. dört tane trabzan, iki tane fıstık şeklinde sıramız bitti. Çeviriyorum hemen. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Kenarı için üç zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Buraya değil, diğer boşluğun içerisine trabzan yaptım. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Bakın şöyle. iki tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğun içerisine hemen fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. iki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı tekrar kapatıyorum. iki zincir çekip trabzanların olduğu yere geliyorum. Bakın ilk trabzanın tepesine ikili bir trabzan yapıyorum. bir, yanındaki boşluğun içerisine bir trabzan, iki, üç, şuraya en sonki trabzanımızı yapıyorum. dört, iki zincir. Bu fıstıkların olduğu yere geldim. Arasındaki boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Zeminini oluşturduktan sonra gerisi kolay. Fıstıkların olduğu yere fıstık, trabzanın olduğu yere trabzan yapıyoruz. iki zincir araya, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. iki zincir çekiyorum. Bakın trabzanın olduğu yere geldim. Hemen buraya trabzanımızı yapıyorum. iki, üç, dört. Şöyle iki zincir çekiyorum. Buraya iki tane fıstık yapıyorum. Birinci fıstığımızı yaptım. Araya iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. Trabzanlarımızı yaptım. Hemen çeviriyorum. Kenarı için yine üç tane zincir çekiyoruz ilk önce. Bir tane çekmiştim. iki, üç. İpi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine, yanındaki boşluğun içerisine bir trabzan yapıyorum. bir, iki. Trabzanlardan sonra aynı şekilde iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Yaptığımız fıstıkların ortasına şuraya iki tane yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Fıstıkların olduğu yere fıstık, trabzanların olduğu yere de trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Birkaç sıra e, ilerledim. Modelimiz böyleydi. Farklı alanlarda kullanabileceğiniz güzel bir model. Basit. İlk defa e, eline örgü alacak olan arkadaşlar bile rahatlıkla yapabilir bu modeli. Fıstık ve trabzanlardan oluşan güzel bir model. Yelek yapabilirsiniz ama kolay, güzel bir model. Modelimiz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.